Ailesiyle kurdu, şimdi o seralarda 300 bin fide üretiyor. Erzurum'un Uzundere ilçesinde yaşayan Yıldıray Kardeş, kendi bahçesinde kurduğu seralarda 300 bin sebze fidesi üretimi yapıyor.
Sebze fidesi üretimi yapıyoruz. 5 yıldan beri ailece çalışıyoruz.
Kurulan seralarda birçok sebze ve meyve fidesi bulunuyor.
Bütün sebze fideleri işte karpuz, kavun, domates, salata, biber, biberin 7 çeşidi var. Yaklaşık 300 bin tane fide var.
Üretilen fideler Türkiye'nin her yerine kargoyla gönderiliyor.
Türkiye'nin her yerine şey olarak gönderebiliyoruz. Bizim bu tohumlarımız ata tohumu.
Kardeş ve ailesi ürettikleri fidelerle hem ülke hem de ilçe ekonomisine katkı sağlıyor.